Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Kemalpaşa'ya bağlı Vişneli köyüne. Merkezi noktadayız şu an. Karşılıklı kahveler var. Şu an için tam karşımızda iki kahve aktif halde. Şurada bir tane Çınaraltı Kıraathanesi. Bugünlük mü kapalı yoksa artık kapalı mı bilmiyoruz. Şu an için mevcut süreçte kapalı. Vişneli Köyü Gençlik Kıraathanesi demiş. Kapalı. Belli süreçlerde açılıyor olmalı, bilmiyorum. Öğreneceğiz. Daha kimseyle görüşmedik, kimseyle konuşmadık. Sadece hoş geldiniz diyenler oldu bir iki kişi. Ee, hemen karşımızda da bir yemek yeri var. Demek ki buraya gelen aç kalmayacak arkadaşlar. Evet, merkezi noktada şöyle ilerleyelim bakalım. Evet, hemen şuradan karşıya Buca'ya gidiş var arkadaşlar. Şu yoldan Buca'ya gidilebiliyor. Görüntü böyle. Evet arkadaşlar, burası Kemalpaşa'ya bağlı Vişneli Köyü. Ee, biz daha önce burada bir çekim gerçekleştirdik ama yayınlayamadık. Sebebi şu, e, burada röportaj yaptığımız esnada e, Cuma selası okunuyordu. Cuma selasının e, bize telif yedireceğini hiç düşünmemiştik. Aklınızda bulunsun, sela vakti asla e, çekim yapmayın. Telif hakkı doğuyormuş. Dolayısıyla bizim e, sela saatinde burada röportaj yaptığımız vatandaşımızın konuşması zayi olduğu için e, biz o, o köy videosunu yayınlamadık. Bu arada da sizlere de bir bilgi aktarımı yapmak istedik. Şimdi biz ezan sorun değil.
Ezan ezan e, telif içermiyor.
Ezan sorun değil. Evet, sadece sela okunurken sakın çekim yapmayın. Telif yiyorsunuz. Dolayısıyla bizim o, o çekimimiz zayi oldu. Tekrar geldik. Burada Aydın Baba'nın yeri var arkadaşlar.
Tamam.
Buranın sahibiyle bir röportaj gerçekleştirmiştik.
Sen söyle onlara.
Şimdi onu yineliyoruz. Kusura bakmayın. Tekrar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Ee, umuyoruz ki sizi tekrar rahatsız etmiş olmadık.
Hiç önemli değil.
Çok sağ olun.
Hiç önemli değil. Sizler de sağ olun.
Evet, ee, ne demiştik? Buranın geçim kaynaklarını mı sormuştuk size?
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Buyurun.
Başlıca geçim kaynağımız kirazcılıktır. Kirazımız İzmir, Türkiye, Avrupa'da patentini almıştır. Ee, bu kendini ispatlamış, kanıtlamış bir şey. İhracat olarak sürekli Avrupa, Rusya, Avrupa, Rusya, Arap ülkelerine ihracatımız yapılmaktadır.
Hı. Hı.
İkinci bir geçim kaynağımız zeytinciliktir.
Evet.
Zeytin, zeytinyağı. E bu da köyümüzde yaygın ve baskın olarak üretilmektedir. Köyümüzün başlıca geçim kaynağı bunlardır. Hayvancılığımız vardı. Onlar iki binli yılların başlarında yem pahalanınca, saman pahalanınca bunlar bitti.
Bitti.
Şu anki geçim kaynağımız bunlar.
Bitirdik. Evet, teşekkür ederiz bundan dolayı. Peki burada sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağımız burada yok. Az ileride Dereköy var.
Ha, Dereköy'e gidiyorsunuz.
Ha, Dereköy pilot, pilot bölge.
Buraya hiç haftada on beşte bir falan da gelmiyor mu?
Ha, haftalık olarak aile hekimi gelir.
Ha, haftada bir aile hekimi geliyor.
Hı hı.
Aslında köylerimizin yüzde doksan dokuzu bu durumda zaten.
Evet.
Ee, peki otobüsümüz
Belediye otobüsü geliyor ESHOT.
geliyor. O konuda sorun yaşamıyoruz.
Minibüsler var. Evet, Kemalpaşa Torbalar arası çalışan.
Siz burada ne iş yapıyorsunuz? Aydın Baba'nın yeri, sahibisiniz.
Ben burada evet sahibiyim.
Biliyoruz. Heh.
Lokanta, çorba çeşitleri, sulu yemek çeşitleri, ekmek arası.
Ne kadar zamandır bu işletme mevcut?
on yıldır bu, bu işi yapıyorum.
Maşallah. İnşallah bol kazançlar diliyoruz.
Hepimize, hepimiz.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Vişneli diyor diye söyleniyor. Ben vişneli deyince vişne üretimi çok fazla.
Üretimi evet.
Ha, vişne yetmişli yılların ortalarında kiraza döndü. Vişnenin dünya pazarı olmayınca.
Vişneli. Ha, aslında vişne üretimi vardı.
Ha, oradan geliyor ismi zaten.
Ha, evet.
Oradan geliyor.
Evet, oradan Vişneli adı konuldu buraya.
Hı hı. Vişneli adı konuldu.
Bir de aşağı vişneli, yukarı vişneli
Son.
Ha, aşağı Vişneli mahallemiz zaten bizim bir kilometre ileride.
deniyor.
Burası yukarı viş, burası yukarı Vişneli.
Burası yukarı Vişneli, evet. Hı hı.
Hmm.
Ha, bir de biraz aşağıda aşağı Vişnelisi var.
Evet.
Oldukça geniş bir alan.
Hı hı.
Peki buranın rakımı nedir? Bunu soruyorlar bize.
Buranın rakımı takriben beş yüz falan.
beş yüz civarında.
Evet. Kışın kar yağar, birkaç gün kalır.
Ha, evet.
Hı hı.
E, okulumuz var mı bizim?
Okulumuz var ilkokul olarak. Hı hı.
İlkokul var. Sonrasında artık taşımalı devam ediyor.
Taşımalı sistem Kemalpaşa'ya, Dereköy'e.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz size verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Buraya otobüs de geliyor mu?
ESHOT otobüs geliyor, evet, belediyenin.
Otobüsü geliyor. Ha, o zaman bütün imkanlar var burada. Burada yaşam nasıl?
Var, artık mahalle konumundayız ya.
Burada yaşam nasıl peki? Güzel mi?
Yaşam tabii ki dedim ya, şu sakinlik, şu sessizlik, o oksijen.
Değil mi?
Tabii.
Peki buradan yer almak isteyen yer bulabilir mi gelirse?
Yer bulur.
Bulur.
Var artık e, tapular bölünebiliyor ya, üçer yüz, beşer yüz metre.
Gelirse bulur diyorsun. Evet, evet.
O şekilde yer bulunur yani.
Evet.
Yardımcı olan arkadaşlarımız da olur.
Evet, peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi.
Evet, tam köyün orta yerinden az önce göstermiştim. Şuradan Buca'ya gidiliyor. Arkadaşlar şuradan da Kemalpaşa'ya gidilebiliyormuş. Levhalar öyle gösteriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen karşısı da zaten burası bir dağ köyü. Dağ köyü.
Sen takip edin.
Ah kuzuşum, sen mi geldin yanımıza? Yerim ben seni canım benim.
Ayaklarına dolanıyor.
Ay kuzum kuzum. Ablama gitti.
Ablam aldı.
Ablam aldı ya kucağına. Ondan canım benim. Bu ev kedisi.
Sevgiye bunlar muhtaç ya.
Çok sevimlisin sen. Evet, kedi de mütemadiyen bizimle geziyor. Ah kıyamam ben sana. Kıyamam. Hii, ayaklarıma dolanıyor. Şuna bakar mısınız? Çok şirin, çok. Evet. Şimdi köyü tanıtmaya başlayalım. Devam edelim daha doğrusu. İki katlı ve tek katlı evler mevcut arkadaşlar. Oldukça eski bir köy burası. Ve insanları sıcacık. Çok sıcacık insanları var. Evet, daha da fazla ileri gitmeye lüzum yok. Karşıda hemen ev, onun arkası da e, dağ ve orman arkadaşlar. Başka sokaklara girelim. Evet, bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar dağ yolundan Buca'ya gidiliyor. Dolayısıyla şu istikamette de evler mevcut. Zaten bizim geliş yolumuzda büyük araziler içerisinde evler gördük. Bu tarafa doğru da evler devam ediyor. Tek katlı evler ve önünde büyük arazileri mevcut. Ve arkadaşlar buradaki köyün meydanında böyle bir yazı mevcut. Meydana kamyon, kamyonet, minibüs koymak yasakmış.
Ve meydanda böyle kendi ürünlerini sattıkları yerleri mevcut. Ayrıca kasapları da var arkadaşlar. Aa, duvara çok güzel bir resim yapılmış. Burada kiraz olmasından kaynaklı bunu temsil eden bir resim. Çok da güzel olmuş. Evet. Arada bakkalları mevcut. Bunun alt katını bilmiyorum ama ikinci katı taş ev görülüyor. Duvarları yüksek binalar. Evet, şurada atıl durumda bir taş ev. Bahçesi var mıdır bilmiyorum ama küçük bir eve benziyor. Evet, bahçesi var arkadaşlar. Hiç de küçük değil yani. Evi küçük sandım ama içeri kısma doğru da var. Onarımdan geçirildiğinde taş evi olduğu için güzel olabilir. Kocaman da bahçesi mevcut. Merkezin hemen dibi yani, meydanda. Ve evet. Aa, aa, aa arkadaşlar. Çok güzel bir ev. Burası şu an atıl durumda gibi görünüyor. Ya da depo olarak kullanılıyor ama yazık yani. Onarılmalı ve kullanılmalı diye düşünüyorum. Çok güzel bir ev. Tam benlik. Allah sahibinin içine sindirsin de. Evet, şurada da taş evler var. Bacalar tütüyor. Allah herkese keyifle yaşamayı nasip etsin. Ve bir şey söylemek istiyorum sizlere. Yaptığınız yorumları okuyorum. Çok güzel yorumlarınız var. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. O güzel yorumlarınız, biliyorum ki o güzel yüreklerinizden kopup geliyor. Çünkü güzel söz ya da söz, sözün tamamı kişinin yüreğinden kopup gelen bir ifade biçimidir ki güzel sözler güzel insanlara ait olabilir. Ancak bu manada güzel yorumlarınızı okuduğumda diyorum ki ne kadar şanslı bir insanız ki böyle güzel yürekli takipçilerimiz mevcut. Bunun için çok mutluyuz ve sizleri seviyoruz. O güzel yüreklerinizden sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum sizi ve dediğim gibi o güzel yorumlarınız için size çok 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 teşekkür ediyorum ve keyifli seyirler diliyorum.
Evet, hemen şurada solumuzda bir taş ev var. Onun yanındaki onarılmış belli. Güzel, sakin bir köy. Özellikle de insanı çok güzel. İnsanı harika. Evet arkadaşlar, burası atıl durumda görünüyor. Tamam, onarıp gelip sahipleri kalacak mı bilmiyorum o kısmı ama şu an için atıl durumda. Ama hemen yanında çok güzel onarımdan geçirilmiş bir ev görüyorum. Sağlıklı otursun insanlar. Hemen ilerisinde tarihi bir ağaç olduğu çok belli, onarım geçirmiş. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılında bu ağaç İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiş. Evet, şu şekilde. Evet, uzaktan böyle gösterebilirim bu ağacı. Bu şekilde onarım geçirmiş. Ve burada da birkaç ev mevcut. Yüksek yerde de ev yapılmış arkadaşlar. Ormanlık alan artık orası. Evet, bir başka sokağa girdiğimizde iki katlı ev ama bu ev çok eski. Kapısından belli. Ama biraz onarım geçirmiş gibi. Ve daha ileride taş evler mevcut. Tek katlı taş evler. Sokak son derece sessiz, sakin. Genellikle böyle oluyor değil mi? Bizi sürekli takip eden değerli takipçilerimiz bilirler, gittiğimiz köylerin çoğu sokak araları oldukça sessiz, sakin ki en cafcaflı olan caddesi en cafcaflı olan e, köylerimiz bile sokaklarına girdiğinizde son derece sakin. Arada böyle bir tane motorlu geçiyor. Tek ses o. Onun haricinde son derece sessiz. Yayılın yolda oturun, hiç kimse geçmez. Burası atıl durumda bir yer gördüm arkadaşlar. Göstermek istiyorum. Atıl gibi duruyor. Neyse girmeyeyim, sanki atıl durumda gibi ama çok garantisi yok. Yaşayan varsa rahatsız etmeyelim. Geri dönelim. Evet.
Sokakları genel olarak geniş. Arada dar yolları var ama genel olarak geniş. Çok sıcacık, sevimli bir ev yine. Böyle evler bana sıcacık geliyor. Mesela şurada onarımdan geçirilmiş ama tek kat. Sevgi akıyor her tarafından sanki. Şurası da öyle. Allah tüm yaşayanların içine sindirsin diyelim. Tabii ki gözümüz yok ama dediğim gibi bakınca böyle içim sıcacık oluyor. Evet. Bazı evler atıl durumdaymış gibi geliyor. Bilemiyoruz tabii. Ve şurada da taş evler ve duvarında çiçek olan bir ev. Bu köyde sanatı seven insanlar çok olmalı. Evet, bir dar yol var. Buradan da sağlı sollu yüksek duvarlı, taş duvarlı evler mevcut. Sonuçta sokaklar hep birbirine bağlanıyor ve hepsi de çok güzel. Bakmaya doyamıyor insan. Ve yolumuza devam ediyoruz. Böyle işte karşılaşınca hemen konuşuyor insanlar. O da bir başka güzellik oluyor.
Ben de işte bak on iki senedir buradayım, köydeyim yani. İzmir'den geldim ben de.
Ha.
Hı hı. Buca'dan gelmiş.
Buca'dan, aha, Buca'dan.
Ama burası çok güzel bir yer.
Buraya yerleştiniz mi, eşiniz mi buralı?
Eşim de buralı değil, görümcem burada oturuyor.
Ha, onun vesilesiyle
Onun onun şeyinle buradan ev aldık işte.
çok iyi yapmışsın.
En iyisini yapmış.
İsim nedir?
Burada Gülten.
Gülten Hanım, ne güzel insanlarsınız. Ya burayı özellikle böyle seçme toplanmış.
Allah razı olsun.
Gerçi köylerin hepsi öyle.
Evet. Va-
İyidir insanlar,
Hep güzel insanlar.
Bilmiyorum valla komşuluk desen her şey çok güzel burada.
çok iyi. Ne güzel.
Evet.
Bak ben hiç İzmir'de istemiyorum. Hatta üç katlı evim var şeyde İzmir'de.
Heh.
Hı hı.
Hepsini verdim kiraya. Temelli burada oturuyorum artık.
En iyisini yapmışsın.
Allah içinize sindirsin.
Burası güzel.
Amin.
Çok güzel burası hakikaten.
Evet.
Çok güzel. İnsanlar çok iyi.
Komşuluk şey. Diyorum ya İzmir'i hiç aramıyorum artık.
Dejenere olmamış insanlar hep köylerde değil mi?
Evet, evet.
Allah hep iyi
Gerçekten öyle.
Doğal yiyoruz, doğal içiyoruz.
insanlarla karşılaştı.
Hepimizin, cümlemizin. İyi hadi.
Allah razı olsun.
Evden çıkarken öyle dua ediyoruz, çıkıyoruz ve hep güzel insanlarla karşılaşıyoruz çok şükür.
Allah razı olsun.
Allah hep Allah razı olsun sizden.
Allah razı olsun.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Tanıştığıma
Evet, yine sağımızda bir bakkal gördük. Ve Hemen merkeze üç adım mesafede cami arkadaşlar. Şurası merkez. Az önce çektiğim yer hemen şurası arkadaşlar. Burası cami. Köyün camisi. Hemen şurada abdest alma yerleri var. Bay ve bayan V C'leri.
Bakın dikkat edin değerli müminler. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ne yapıyor? Ağlamaya başlıyor.
Ve Allah kabul etsin diyelim.
Gözlerinden yaşlar dökülüyor.
Hoca vaaz veriyor.
Peygamber Efendimiz bunun sebebini soruyor. Diyor ki ey Ebu Bekir diyor.
İnsanlar namaza hazırlanıyor.
Bu ağlamanın sebebi nedir?
Şurada bir yazı gördüm.
Ne mutlu kimsin sana? Baba Müslüman oldu.
Sanatsız kalan
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Bu hüzünlenmenin, bu gözünden yaş dökmenin sebebi nedir?
ne demiş? Bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Wow, çok güzel bir yazı. Ve caminin hemen karşısında Vişneli Mahallesi Sulama Kooperatifi, onun yanında Vişneli Köyü Atatürk Gençlik Kütüphanesi ve muhtarlık mevcut. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biz şu istikametten geldik. Yani e, Kemalpaşa Torbalı yolundan giriş yaptık. Şu anda da merkezdeyiz. Karşısı yine dağ tabii ki. Ve merkeze giderken Vişneli Hatırası diye bir resim yapılmış. Evet, gördüğünüz gibi pek çok duvarda böyle resimler mevcut. Yukarıya doğru evlere giden bir yol buradan gidiyor, evet. Evet, yine yukarıya doğru evler mevcut. Ve hemen girişte Kemalpaşa Belediyesi'ne bağlı Vişneli Düğün Salonu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Vişneli Köyü'ne ilk girişte hemen solda sizi böyle ilginç bir çeşme karşılıyor. Bu çeşme değişik. İlk defa böyle bir çeşme modeli görüyorum. Evet. Yine karşıya doğru, mahallenin içlerine doğru gidiyor. Evet. Nasılsınız? Burada mı yaşıyoruz? Çok teşekkür ederim. Burada mı yaşıyoruz efendim? Emekliyiz ve burada yaşıyoruz. Köyünüz ama çok güzel. İnsanları köyden güzel. Çok teşekkür ederiz hepinize. Bu güler yüzünüz için. Sağlıklı günler diliyoruz. Hayırlı işler ablacığım sana da.